İngiliz emperyalizminin evrim teorisinden aldığı ilhamın en ilginç göstergelerinden biri Piltdown Adamı skandalı oldu. bin dokuz yüz on iki yılında İngiltere'nin Piltdown bölgesinde garip bir kafatası fosili bulundu. Fosili bulan Charles Dawson adlı bilim adamı ve ekibi bunun yarı maymun yarı insan bir canlıya ait olduğunu ilan etti. Fosili inceleyen ünlü evrimci anatomist Arthur Keith de bu sonucu doğruladı. Ancak Dawson'ın ve Keith'in özellikle vurguladığı bir nokta vardı. Bulunan fosilin beyni aynen günümüz insanlarınınki kadar büyüktü. Çene ise maymunsu özellikler gösteriyordu. Piltdown fosilinin bu büyük beyni İngilizleri bir anda ilginç bir gurur duygusuna kaptırdı. Bu kafatası İngiltere'de bulunduğuna göre İngilizlerin atası olmalıydı. Fosilin beyninin büyük olması ise İngilizlerin tüm diğer insan ırklarından çok daha önce evrimleştikleri, yani onlardan üstün oldukları şeklinde yorumlanmıştı. İşte bu nedenle Piltdown buluşu İngiltere'de büyük heyecan meydana getirdi. Gazeteler ateşli başlıklar attı. Kalabalıklar İngiliz gururunu okşayan bu buluşu coşkuyla kutladı. İngiliz hükümeti ise bu büyük buluştan dolayı Arthur Keith'e şövalyelik unvanı verdi. Ünlü evrimci paleontolog Johansson, Piltdown fosilinin İngiliz emperyalizmiyle olan ilişkisini şöyle açıklar.
The Piltdown discovery was very Eurocentric. Not only did the brain have preeminence, but the English had preeminence.
İngilizlerin Piltdown'dan aldıkları üstün ırk ilhamı bin dokuz yüz elli üç yılına kadar devam etti. Ancak o yıl fosili detaylı olarak inceleyen Kenneth Oakley adlı bilim adamı bunun yirminci yüzyılın en büyük sahtekarlığı olduğunu ortaya çıkardı.
Fosil, bir insan kafatasına bir orangutan çenesi eklenmesiyle üretilmişti. Londra Radyosu bu gerçeği şaşkınlıkla duyuruyordu.
Britain's august Natural History Museum is all a dither over a scandal concerning the Piltdown Man. One of the most famous fossil skulls in the world is declared to be in part a hoax. Forty years ago, its discovery was a sensation. Today comes the shocking news that this is skullduggery.
Piltdown adamı sahtekarlığı evrimciler adına bir başlangıçtı. İlerleyen yıllarda yeni bazı kafatasları insanın atası olarak öne sürüldü. Ama sonra hepsinin birer göz boyamadan ibaret olduğu ortaya çıktı. Evrimcilerin delil gösterdikleri bu kafa taslarının soyu tükenmiş maymun türlerine ya da eskiden yaşamış ve kaybolmuş insan ırklarına ait oldukları anlaşıldı. Buna rağmen evrimciler daha da ileri giderek şempanzelere, orangutanlara, hatta domuzlara ait fosilleri bile insanın atası olarak gösterebildiler. Ancak Zinjanthropus, Ramapithecus ya da Hesperopithecus gibi sözde bilimsel isimler verdikleri bu fosilleri bir bir reddetmek zorunda kalacaklardı. Piltdown skandalı ise İngiliz ırkçılığının evrim teorisinde bulduğu desteğin yalnızca sembolik bir göstergesiydi. İngiliz sömürgeciliği Darwinizm'de gerçekte çok daha somut dayanaklar bulmuştu.